Herkese selamlar arkadaşlar. Şu an Kazakistan'dayım ve Kazakistan'ın Çimkent şehrindeyim arkadaşlar. Bu videomda size Kazakistan'da yaşayan Türkleri göstereceğim. Onların burada yaşamları nasıl, iş kurma imkanları nasıl, neler yapıyorlar onu göstereceğim. Gerçekten burada çok fazla Türk var arkadaşlar ve buradaki çoğu yerin sahibi Türkler. Yani ben video çekmeye başlayınca böyle fırtınalar kopuyor. Şu an yağmur yağıyor hatta. O yüzden <laughs> video başlattığım an yağmur yağmaya başladı. İlk önce burada yaşayan bir abimiz var. Onun dükkanına geldim. Onu göstermek istiyorum. Kendisi burada böyle bir yer açmış arkadaşlar. Böyle medikal cihazların olduğu, PCR testinin yapıldığı bir yeri var arkadaşlar. Onunla tanıştırayım sizi. Hemen. Abi merhaba.
Merhaba. Hoş geldiniz.
Nasılsın? Hoş bulduk.
İyi, siz nasılsınız?
İyiyiz. Abi burada her şey var yani maşallah.
Var her şeyimiz evvelallah.
Neleriniz var abi? Ne var? Ne vereyim abi? <laughs>
Burası Diagnostik Center ve klinik.
Haha. Klinik.
Burada cihazlar var. Burada işte MR cihazı var.
MR cihazı var.
Röntgen var, tomografi var, ultrasonlar var, endoskopi var.
Röntgen. Haha. Her şey var.
Bayağı yani diagnostik laboratuvarımız var büyük.
Haha.
Burası böyle bir yer. Klinik yani burası.
Kaç senedir buradasın abi?
Burası ben 10 yıldır buradayım. Burası 6 kaç sene oldu? 2017, 5 sene olmuş.
Nasıl burada yaşam? Mutlu musun?
İşimiz burada. İş neredeyse orada yaşıyoruz.
Haha.
Mutlu olacağız da. Başka çaremiz var mı? <laughs> Mutluyuz tabii ki de.
Aynen. Allah daha çok versin abi.
Amin, amin.
Şeyi soracağım bir de. Mesela iş imkanları ve iş kurmak hani kolay mı zor mu?
Kolay. Yapabilirsiniz.
Kolay.
Tabii tabii.
Ne gerekiyor mesela?
Azıcık akıllı olursanız olur. Akıl gerekiyor. Biraz da para.
Akıl gerekiyor. Yani prosedür olarak ne gerekiyor?
Para.
Yani belge falan.
Para para
Akıl ve
<laughs>
para.
para.
Ha, hep o da para.
Akıl ve para.
Anladım. Yani parasız bir insan kuramaz mı abi?
Başka bir şey gerek.
Akıllı olsa da. <laughs>
O da yeteneğine bağlı tabii.
Ya ama parasız iş mi olur?
O da o zaman yetenekli olması lazım.
Yeteneğine bak.
Hem akıllı hem yetenekli olması lazım.
Yetenekli. Ya şeyi soruyorum abi. Hani mesela bazı ülkelerde bazı prosedürler var ya. Mesela bir ülkede iş kurmak için şu kadar para vermen lazım ve şu belge olması lazım.
Yok, öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. İş kurmak için para lazım, iş yapmak için de akıl lazım.
Hı. Bu kadar diyorsun.
Bu kadar.
Aynen böyle bir yer açmış. Vallahi bayağı da geniş yani abi. Her şey var yani.
Ya burası, burada röntgen var. Burası da doktor odaları.
Röntgen.
Mesela burası
Abi X-ray ışınlarına maruz kalmayalım.
yok. Tamam.
Kapalı mı?
Burası mesela kardiyoloji bölümü.
Kardiyoloji.
Doktorlarımız nerede?
Burada işte
Doktor nerede abi?
<laughs> Saat kaç oldu?
akşam doktorlar gündüz çalışıyor.
<laughs> Doktorlar gitti.
Bu kalp damarlarına kalp bakıyor.
Bu aletleri nereden? Türkiye'den getirmedin herhalde.
Türkiye'de böyle bir üretimler yok. Bunlar genelde Avrupa'dan geliyor.
Avrupa'dan getiriyorsun. İyi abi vallahi bayağı yani büyük bir yerim varmış. Biz de PCR testi falan yaptırırsak artık abi sen de bizi.
Ama burada da yaparız tabii.
<laughs> PCR test sponsorumuz. <laughs> Böyle
Üst katta da doktorlarımız var olduğu gibi.
üst katta doktor var. Hastane gibi aslında böyle bir nevi.
Evet.
Evet abi burada böyle bir iş yeri açmış. Gerçekten hani nasıl aklına geldi bilmiyorum ama helal olsun diyorum yani. Çünkü <laughs> ta Kazakistan'a kadar gelip de bu işi açmak biraz zor bence. Şimdi bir sonraki rotamız başka bir yer olacak. Burada zaten söylemiştim çok fazla Türk var diye. Onları çekelim bakalım onlar ne iş yapıyor? Kazakistan'da ne iş yapılır? Ne iş yapıyor bizim Türkler? Bunları size göstermeye çalışacağım. Evet, trafik kurallarını test ediyoruz. Evet, duruyorlar.
Ayağınızı atarsanız
Evet, duruyorlar. Bakalım. <laughs> Hemen basıyor bak. Arkadaşlar şimdiki durağım ise İstanbul Restoran, İstanbul Kafe oldu. Gerçekten burada çok fazla Türk var. Burada Türk yemekleri yapılan yer burası arkadaşlar. Bütün Türk yemekleri neredeyse yapılıyor diyebilirim. Aynı zamanda da böyle çok lezzetli. Dün ben yemiştim. Bir önceki videoda zaten görürsün. Abi nasılsın? <laughs> Buraya genelde arkadaşlar Türkler geliyor ve size yapılan yemekleri göstereyim. Merhaba. Böyle bak kebaplar var. Burada da gene Türk yemekleri de yapılıyor. Aynı zamanda böyle tatlılar falan da var yani. Mesela burada örnek. Mesela baklavalar var. Ve burada sütlaç var. Her şey var arkadaşlar. Zaten sizi bunları çekmiştim ben. Şimdi sizi buranın sahibiyle tanıştırmak istiyorum. Merhaba abi.
Merhabalar.
Nasılsın abi?
İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Abi bütün her şeyi getirmişsin Türkiye'den buraya ya. Yok yok.
Yapacak bir şey yok. Türk restoranı açmak kolay değil.
Yok yok. Evet ama bayağı lezzetli yani.
Memleket de Adanalı olunca.
Hı. Adanalı zaten abi.
Yani iyi yapmaya çalışıyoruz.
Abi şef de bu herhalde Adanalı değil mi?
Tabii.
Adana'dan getirttin.
Tabii iki tane ustamız var. Bir de tatlıcımız var Antep'ten gelen.
Kaç senedir buradasınız abi?
Yaklaşık 20 sene yaklaştı ya.
20 senedir. Bu dükkan 20 senedir var mı?
Yani burası son 10 senedir var diyelim.
Son 10 senedir var.
Evet.
Valla maşallah orada da zaten döner de kesiliyor. Hatta onu da göstereyim birazdan size. Nasıl yani, beğeniyorlar mı buradakiler Türk yemeklerini?
Yani buradaki insanlar Türkiye'yi seviyorlar zaten genelde.
Hı hı.
Çok gidip gelen var.
Hı hı.
Onlar da ne yapsınlar? Gide gele gide gele alıştılar.
Evet alıştılar.
Lezzet seviyorlar yani Türk yemeklerini seviyorlar.
Evet. Abi burada mesela kebap da yapıyorsun. Neler yapıyorsun başka? Böyle Türkiye'ye özel.
Ya bizim şimdi taş fırınımız var burada.
Hı hı.
Odun ateşinde dönerimiz var zaten.
Hı hı.
Öğlenleri business lunch yani toplu yemek, tabldot veriyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Kebabımız zaten ustamız Adanalı.
Hı hı.
Diğer ustamız Mersinli.
Hı hı.
Baklavacımız, tatlıcımız Antepli.
Oo, bütün memleketten.
Öyle.
Abi Konya'dan bir tane etli ekmekçi yok mu? <laughs>
İnşallah o da olur ya.
Baharatlar şu bu onların hepsini Türkiye'den getiriyorsun.
Tabii ki hepsini Türkiye'den
Bütün malzemeleri de Türkiye'den getiriyorsun. Vallahi abi helal olsun sana.
Teşekkür ederiz.
Nedir bu abi? Misis ayranı mı?
Bir dene, bir bak bakalım.
<laughs>
Al bakalım.
Ayran içeceğiz şimdi. Şöyle.
Evet.
Ekşili evet.
Oo, bayağı güzel. Şuradan ben hemen döneri de göstermek istiyorum. Tanıştığıma memnun oldum abi bu arada. Teşekkür ediyoruz her şey için. Bakar mısın abi, bildiğin döner yani. Odun ateşinde döner yapıyorlar. Baksana İskender yapıyorlar ya. Böyle size fiyatları göstermek istiyorum. Mesela çorbalar 2 dolar abi. Burada İskender yapılıyor. 6 dolardan 6-6,5 dolar civarında. 4 dolar burada. Yani fiyatlar aslında gayet uygun. Mesela burada da kebap var. Bu beyti kebap oluyor. Aynen, harbiden beyti kebap. 2600 diyor. Bu da neredeyse 6 dolar arkadaşlar beyti kebap. Mesela böyle saç tava 2150 tenge. 4,5 dolar arkadaşlar. Et porsiyonları Türkiye'de iki katı. Yani porsiyonları büyükmüş arkadaşlar. Ortalama 200-250 gram arasında oluyormuş et porsiyonları. Sarma. Gördüğünüz gibi 3 dolar 4 dolar. Yani gayet uygun. Türk kahvesi arkadaşlar 1 dolar. Yani gerçekten <laughs> ucuz yani. Gelen herkesi İstanbul Restorant'a bekliyoruz arkadaşlar Çimkent'te. Haydi bakalım. Kazakistan'da yaşayan Türkler serime devam ediyorum. Nerede Türk görürsem yapışıyorum gerçekten. Burada abi Türk marketi var. Aynı zamanda Türk restorantı, yani Türk yemeklerini yapan burada yerler var. Burada bakar mısınız? Her şeyimiz var. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Merhaba, selamlar.
Nasılsınız abi?
Selamlar, merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Nerelisiniz?
Ben Gaziantep'teyim aslında.
Aha.
Aa.
Ama Alanya doğumluyum.
Hmm.
Aa, ama Anteplisin yani.
Mangal üzerinde sistemde çalışıyoruz burada.
Ha, mangal var burada.
Hem mangal yapıyorsunuz.
Mangal sistemi burada. Yani genel olarak geniş bir kafe değil, mangal sisteminde çalışıyoruz burada.
Hı hı. Mangala tadını veren nedir hocam?
<coughs> Mangala tadını veren tabii ki öncelikle ustanın güzel bir şekilde ete mesela işçiliğini vermesi, güzel bir taraflarından ayıklaması.
Sosu mudur? Hı hı. Abi şuna bakar mısın ya? Kaç senedir buradasın?
Ben kaç senedir 6 yıldan fazla oldu burada.
Mutlu musun burada yaşamaktan, çalışmaktan?
Herhalde mutlu olmasam zaten burada olmazdım.
İş imkanları nasıl burada?
Efendim?
Yani mesela restoranlar burada nasıl iş imkanı olarak?
Restoranlar şimdi Türkiye ile karşı karşıya getirdiğiniz zaman yani bizim Türklere göre burası hiç imkanı biraz daha zayıf yani.
Hı hı.
Burada mesela Türkiye'den gelecek Türkler olursa burada yani mesela inşaatta çalışan inşaat firmasında çalışacak, iyi para alacak veya Türk kafelerinde çalışan aşçı mesela aşçı olarak iyi paraya çalışır.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bu konuda iyi anlamda ama mesela ha diye böyle Türkiye'den çıktım buraya geleceğim diye hemen kafama göre her yerlerde iş bulurum, istediğim paraya çalışırım gibisine bir sistem yok yani.
Hı hı. Hı hı. Yok. Hı hı.
Hmm. Siz nasıl geldiniz peki buraya?
Anladım.
Ben buraya bir arkadaşımın aracılığıyla geldim işte.
Özlüyor musun Türkiye'yi?
Türkiye'yi mi? Sevdiklerimi özlüyorum.
Bu arada oturum izni falan nasıl oluyor?
Nerede?
Yani buraya geldiğinde oturum izni kolay mı?
Kolay mı?
Nasıl alıyorsunuz?
Burada oturum izni yok, biraz zor. Oturum izni almak için burada şey yapman gerekiyor. Buradaki bankada Resmi bankada buranın 3 milyon tenge paran olması gerekiyor. Buranın
Hmm.
Hı hı.
para tengesi olarak söylüyorum. Onun dışında oturum almazsan eğer mesela buradan bir yıldan bir yıla vize alaraktan çalışabiliyorsun.
Çalışabiliyorsun. Aa, o zaman o kadar zor değil.
Ha.
Hemen oturum almasan bile.
Yok, o kadar zor değil. Vize olarak sadece kalırsan yani rahat.
Evet. Aha.
Biz şu anda vize olarak burada duruyoruz.
Kolaymış evet.
Oturum izni olmadan vize olarak.
Tabii bazı Türk arkadaşlarımız 15 yıldır, 20 yıldır burada kalan insanlar var.
Hı hı.
Onlarda mesela vatandaşlık var bazı insanlarda. Bazılarında da halen vize olarak geçiyor.
Tamam.
Süper.
Çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz. Çok memnun olduk tanıştığımıza.
Sağ olun. Memnun olduk.
Ben memnun oldum sizle konuştuğum için.
Sağ olun.
Görüşürüz. Bay bay.
Hoşça kalın.
Hoşça kal.
Kolay gelsin.
Kolay gelsin. Allah kolaylık versin size.
Oturun bir şeyler, çay için.
Vallahi şimdi biz kahvaltı yapmaya gideceğiz. Teşekkür ediyoruz.
İyi, tamam o zaman.
Sağ ol.
Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyoruz.
Memnun olduk.
Rica ederiz.
Kolay
Bu
Bize mi?
gelsin.
market de sizin değil mi?
Bize ait evet.
Hı hı. Abi burada market de var.
Çalıştığımız iş yeri.
Yani bakar mısın? Eyüp Sabri Tuncer.
Sen hanımefendiden de
Bakar mısın? Bak ketçap var. Bizim ketçaplardan. Sonrasında helvamız var. Yani burada abi Türk ürünlerini bulabileceğiniz her şey var. Bak etin ürünleri var. Ülkenin ürünleri var. Dankek var. Tadelle var. Bakar mısın?
Arkadaşlar
Her şey var yani. Her şey var. Abi benim gördüğüm kadarıyla sen de burada yaşıyorsun bayağıdır.
Evet.
Burada hep Türkler patron durumu olmuş yani, değil mi?
Aynen öyle.
Yani arkadaşlar Kazakistan'da Türkler patron, Kazaklar işçi diyebilirim. Çünkü her yerde yani Türk restoranları, fabrikalar, şunlar bunlar, üretimleri hep Türkler yapıyor. Öyle değil mi abi?
Kesinlikle.
<laughs>
Kazaklar çalışkan bir toplum değil.
Aha.
Çok fazla çalışmayı sevmiyorlar. Yatmayı seviyorlar.
Evet, bizimkiler de <laughs> aynen öyle.
Biz de çalışmayı sevdiğimiz için patron oluyoruz.
Şimdi bir başka yere daha gideceğiz. Abi Türk gördüğüm zaman yapışıyorum. Size de göstereceğim. Kazakistan'da Türkler ne yapıyor, ne ediyor, hepsini göstereceğim size. Ama ondan önce şöyle bir kahvaltı yapmaya gideceğiz. Sonra bakalım. Abi şimdi burada bir abimizle karşılaştık. Maraşlıymış. Maraş'ın neresinden abi?
Kahramanmaraş Bertiz Baydemirli köyündenim abi.
Ama maşallah buraya kadar gelmişsin ya.
Evet abi maalesef. Evet abi dondurmanızı verelim lütfen.
Dur bakalım hadi.
Hadi ama. Aha bak kaçırma abi lütfen kaçırma dondurmayı.
Abi vallahi
Tut bakalım abi sıkı tut bak. Tuttu mu? Aha kaçıyor bak abi.
<laughs>
Bak abi bunu hızlı tutarsan alırsın. Çabuk tut şimdi. Aha pantolonun içine düştü abi.
Tuttum. <laughs>
Evet abi. Sade mi olsun dondurmanız abi?
Ben şey alayım, kakaolu alayım abi.
Çikolatalı karışık. Tamam abi. He.
Ne zaman geldin abi buraya?
Abi bir 25 gün oldu.
25 gün daha.
Yeni sayılır.
Yeni sayılır. Daha önceden gelmiş miydin burada Kazakistan'da?
Geçen sene de gelmiştim. Bir 3 ay kalmıştım. Pandemi nedeniyle sezon erken kapattık abi.
Kapattın. Anladım. Bu ikinci gelişin.
Evet. Evet abi. Bu sene inşallah sezonumuzu sağ salim dolduracağız abi.
İnşallah. İnşallah abi. İnşallah çok güzel bir şekilde şey yaparsın.
Allah'ın izniyle.
Nasıl abi, burayı seviyor musun?
İnşallah. Severim abi, güzel. Çimket havası güzel.
Kahramanmaraş mı Çimkent mi abi?
Abi Kahramanmaraş'ı tutacak asla.
<laughs> Memleketim memleketim diyorsun yani.
Olamaz bir gerçek. Evet aynen öyle abi.
<laughs> Süper valla.
Şimdi meyvelerden kim var abi?
Böyle dondurma aldık şimdi biz de.
Çilek kim seviyor abla?
Turan Turan. <laughs> Abimiz böyle. Ne kadar abi mesela bu top? Kaç tenge ücreti?
Nasıl abi? 500 tenge abi öyle.
500 tenge. Yani 1 dolardan 1 dolar neredeyse.
Evet abi. 1 dolar.
1 dolar. Biz de yiyoruz bakalım. Memnun oldum abi.
Abim afiyet olsun. Ayağınıza sağlık.
Teşekkür ederim. Sağ ol, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim abi.
Bizimkiler hep burada arkadaşlar. Hepsi burada yani. Kazakistan'da yaşayan Türkler videomun devamından selamlar arkadaşlar. Çok uzun zaman sürdü. Yani farklı farklı günlerde aslında çekim yapıyorum. Çünkü her insan aynı anda müsait olmuyor. O yüzden hatta fabrikalar kapalı oluyordu. O yüzden hani ben bu videoya çok emek harcadım yani. 3 gün 4 gün her insan müsait olduğunda gidip hemen yanına çekim yapmaya gidiyorum. O şekilde söyleyeyim. Şimdi ise bir tane abimiz var, Konyalı. Yani burada fabrikaları var. Uzun zaman buralarda yaşamışlar. Gerçekten onun yanına geldim. Onun yaşantısını size göstermek istiyorum. Burada ne iş yapıyor? Nasıl? Burada mutlu mu? Yaşamak kolay mı? Onu soracağım kendisine. Böyle bir fabrikası var abi. Böyle un fabrika, böyle makineler yapıyor. Bu şekilde. Çimkent'te bu şekilde böyle de bir yeri var. Sizi onunla tanıştırmak istiyorum. Merhaba abi.
Merhabalar, hoş geldin.
Nasılsınız abi?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
İyiyiz abi. Nasıl gidiyor abi çalışmalar?
Çalışmalarımız iyi. Gurbetteyiz neticede ama kendimize göre de haliyle alışmış olduk bu ülkeye.
Haha. Süper. Nasıl abi? Ne iş yapıyorsun abi burada sen?
Biz burada ne iş yapıyoruz? Burada Kazakistan'daki un fabrikaları, yem fabrikaları, çimento fabrikaları, makineler imalatlarını.
Haha.
Daha önceki dönemlerde bunlar Türkiye'den geliyordu ya da Avrupa'dan geliyordu. Şu anda biz yapıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Nelerini yapıyoruz? İşte un fabrikalarının, çimento fabrikalarının filtre sistemlerini, havalandırma sistemlerini, depolama sistemlerini, aktarma sistemlerini, onların imalatını yapıyoruz.
Hı. Kaç senedir buradasın abi?
Benim eğer sürekli düşünecek olursam 24 yıldır ben buradayım.
Peki nasıl abi böyle hani aklına esti Kazakistan'a geleyim burada iş yapayım?
Ya bizimki 90'lı yıllarda işte Sovyetler Birliği'nin dağılmasından sonra Türkiye üzerinde çok büyük bir talep oluştu. Biz de o fırsatları değerlendirdik. Ne gibi talepler oluştu? İşte buradaki teknolojilerin satın alınması, Türkiye'den satın alınması. Biz de o dönemlerde Türkiye'de imalatçı olduğumuzdan dolayı buralara daha önceden biz makineler satıyorduk.
Hı hı. Hı hı.
Fabrikalar satıyorduk. İşte hizmetler veriyorduk. Fakat daha sonra 2000'li yılların 2010 yıllarından sonra artık buralarda o taleplerin yerine artık imalata yönelik devletin teşvikleri oluştu.
Hı hı.
Biz de zaten 2002 yılında Karaganda'daki fabrikası 2012 yılında ben sattım orayı. Sattıktan sonra Türkiye dönüş yaptım bir.
Hı hı. Hı hı.
Fakat Türkiye'ye biz alışamadık. Çünkü yıllarımız burada geçtiği için.
3-4 yıl orada kaldık, alışamadık. Tekrar geri dönüş yaptık.
Hı hı.
Ne yapalım? İşte imalat yapalım. İşte atölyemizi açtık. Daha önce başka bir yerdeydim. Burayı açtık. İşte 5-6 yıl.
Peki abi mesela her insan mesela bu Kazakistan'da iş yapabilir mi? Veya kolay mı iş yapmak burada? Veya iş imkanları, devlet desteği, yani bu prosedürler oluyor ya. Onlar mesela nasıl?
Evet.
Onlar hakkında bilgi verir misin? Gelmek isteyen olursa.
Şimdi gelmek isteyenler açısından şöyle söyleyeyim. Yani elini kolunu sallayarak bu ülkeye gelebilirsin. Çünkü burada herhangi bir vize, herhangi bir şey yok.
Hı hı. Evet.
Fakat iş yeri açmak, bir şeylere para kazanmak, geçerli işler yapabilirsin. Ama onda da para gerektiriyor.
Hı hı.
Maddi imkanın varsa ya da maddi imkanın olmasa da kafa olması lazım.
Hı hı.
Açıkçası söylemek lazımsa. Çalışır iş gücün olması lazım.
Hı hı.
Beyin olması lazım kısacası.
Hı hı.
Yani ben geleceğim işte orada iş yer açacağım. Paran da varsa, sen de o kapasite yoksa zaten yapamazsın.
Hı hı.
Açık ve net.
Yani buraya gelip bir şok yaşayabilirsiniz diyorsun.
Çok insanlar var. Çok insanlar burada şok yaşadılar.
Valla geldiler ne yaptılar mesela?
Çok insanlar. Geldiler işte fabrika kurdular.
Hı hı.
Fabrika kurdular fakat ne gibi mesela inşaata girdiler, fabrika kurdular,
Hı hı.
imalatlara girdiler. Dil yok. Dil bilmediklerinden dolayı.
Hı hı.
Bir de o kapasite yurt dışı tecrübesi olmadığından dolayı zaman içerisinde yapmış olan sermayeyi erittiler.
Hı hı. Hı hı.
Hani devlet burada ne kadar sana destek verirse versin problem değil.
Hı hı.
Ama sende o kapasite yoksa zaten onu kaybetmeye mahkumsun zaten.
Hı hı. Evet.
Bir de mevcut olan sermayenin sen %100 hepsini sen burada kullanırsan, ben devletten kredi alacağım dersen orada zorlanırsın, zaten ödeyemezsin.
Evet.
Sonra batar gidersin.
Hı hı. Peki abi mesela sende kaç tane çalışan var şu an?
Ben de sana göstermiştim işte.
Hı hı.
Şu anda çalışan sayım bende 42 artı 10 da burada var şu anda atölye içerisinde var.
52 kişi.
52 eleman çalışıyor.
Ne kadar maaş veriyorsun abi?
Ortalama maaş aylık tenge bazında, dolar bazında aşağı yukarı 400 dolar veriyorum ortalama.
Aylık. Kaç dolar? Hı hı.
Ha bunlar sadece maaş. Bunun yanında işte pensiyonlu fon diyorlar burada.
Hı hı.
SSK bizim Türkiye'deki sigorta sistemi, emeklilik fonu diyelim ya da.
Hı hı.
Yani onlara ödediklerimiz hariç yemesini içmesini ben veriyorum. Servislerini
Toplam ne kadar ediyor? 500 dolar, 600 dolar.
geçiyor. Geçiyor. Çünkü zaten verdiğim maaşın %10'u emeklilik fonuna gidiyor.
Alt. Hmm.
%10'u yani 100 dolar, 400 dolar, 100 dolar zaten emeklilik fonuna veriyorsunuz zaten.
Hmm. Bayağı o zaman tutuyor yani maaşlar.
Tabii canım yani yemekleri var bunların, her gün yemeklerini ben veriyorum. Kıyafetleri var işte görmüşsündür.
Hı hı.
Ayakkabılarını, giyimlerini, her şeyini biz karşılıyoruz.
Hı hı. Anladım. Yani Türkiye'de normal şu an asgari ücret 185 dolar falan yani.
Bu da burası da aşağı yukarı öyle. Yani bizim buradaki devletin açıklamış olduğu asgari ücret 42.500 tenge. Yani 110 dolar civarında filan.
Hı hı. 110 dolar, evet.
Ama 110 dolara kim çalışıyor? Kimse çalışmıyor. Türkiye'deki gibi sistem yani.
Evet.
Peki mutlu musun abi burada?
Gurbet olmasa mutluyum.
Yani seviyorsun yani burayı.
Neticede tabii ki. Tabii ki.
Neyin nesini seviyorsun abi buranın?
Neyini seviyorum? Ya ben kendi açımdan söyleyeyim. Yani alıştık bu ülkeye, dediğim gibi alıştık. Yani burası bizim neticede ata topraklarımız.
Hı hı. Hı hı.
Türkistan coğrafyası.
Hı hı.
Bizim Oğuz Ata'nın torunları olduğumuza göre demek ki biz buralardan gitmeyiz.
Hı hı.
Bu bölgelerden gitmeyiz.
Evet.
Ata topraklarımız olduğundan dolayı kültürleri neticede bize çok yakın.
Hı hı.
Ha, yemekleri, yemek konusu birazcık bize uzak.
Hı hı.
Sen de görmüşsündür yani burada.
Abi etli ekmek yok ama burada.
Etli ekmek yok. Onu kendimiz de işte eşim olsun, kendim olsun evde yapıyoruz.
<laughs>
Ne yapalım yani?
Eşin evde ekmeğini yapıyor.
Evde yapıyoruz tabii canım. Etli ekmek falan eşim yapar. Konya yemeklerini, bamyamız vardır biliyorsun değil mi sen
Aa, bamya
Hı hı.
Konyalısın?
çorbası aynen.
Yani bamya çorbası falan eşim çok güzel yapar. Benim eşim de aynı zamanda işte Türk değil biliyorsun, tanışmıştık.
Bir düğünde. Hı hı. Evet.
Rus eşim ama Konya'da bir 12 yıllık geçmişi var.
Evet.
Öğrendi artık kayınvalidesinden.
Biz bu arada abinin eşiyle dün tanıştık. Çay kahve falan içtik. Nerelisin diye sorduğumuzda Konyalıyım diyor. <laughs>
Şunu söyleyebilirim. Kimseye güvenmesinler.
Hı hı.
Yani ben şimdi sosyal medyadan da görüyorum.
Hı hı.
İşte işçi alınıyor, işçi götürüyoruz falan. Onlara inanmasınlar.
Hı hı.
Vizesiz eğer buraya çalışma için gelecek, çalışma vizesini almadan kimse gelmesin.
Hı hı.
Yani falan firma beni çağırıyor, ben gideyim orada çalışayım, o şekilde gelmesin hiçbir şekilde.
Cezası cezası var.
Cezası da var, mağdur oluyorlar.
Hı hı.
Gerçekten çok mağdur oluyorlar. Yatırım yapmak isteyenler için şunu söyleyeyim. Devletin çok büyük yatırımları var.
Hı hı.
Çok büyük teşvikleri var. Bize devlet mesela, benim şu andaki yerim 1000 metrekare.
Hı hı.
Devlet bana bir arsa tahsis etti.
Hı hı.
20 metrekare. Ve ben burayı şu anda inşaatına başladım.
Hı hı.
Oranın inşaatını yapıyorum. 2 yıllık bana bir süre verdiler. Ben bu 2 yıl içerisinde o arsanın kirasını ödüyorum.
Hı hı.
Çok düşük bir rakam yani.
Hı hı.
Kirada öyle afaki bir rakam değil. Kirasını ödüyorum. En geç 2 yıl içerisinde benim oraya işletmeyi faaliyeti haline getirmek zorundayım.
Hı
Ve ondan sonra o arsa bana ait.
hı. Hı.
Tapusuyla birlikte bana veriliyor, devrediliyor.
Aa, süpermiş.
Tabii ki bunun yanında vergi indirimleri, su, gaz, elektrik indirimleri, bunların çok büyük avantajları var.
Hı hı.
Bunları bize karşılıyorlar.
Hı hı.
Sen yeter ki üretim yap, devletin senin burada Kazakistan devleti kesinlikle ve kesinlikle senin arkanda.
Çok teşekkür ediyorum abi.
Rica ederim.
Ben de tanıştığıma çok memnun oldum.
Ben de çok memnun oldum. Çok teşekkür ederim.
Çok çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar abimizi çektim. Şimdi bir Evren abimiz var. Evren abimizi çekmeye gideceğim birazdan. Bizim Türkler her yerde arkadaşlar.
Hiç merak etmeyin.
<laughs> Her yerdeler.
Her yer.
Arkadaşlar şimdi ise evinde kaldığımız Evren abiyi size göstermek istiyorum. Kendisi Almanya'da da çalışmış. Aslen Kırıkkaleli ama Erdek'te yaşıyormuş. Ailesi oradaymış yani. Burada kuaförlük yapıyor. Gerçekten buranın en iyi kuaförlerindenmiş. Almanya'dan hatta teklif gelmiş buraya. O yüzden burada çalışıyor. Şöyle bir yerde çalışıyor. Tanıştırmak istiyorum. Kendisi çok iyi bir insan. Zaten günlerdir evinde kalıyoruz. Sağ olsun bize her konuda yardımcı oldu. Burayı göstermek istiyorum size. Şöyle bir yer. Neredesin Evren abi? Neredesin? Aha burada.
Selam.
Merhaba kardeşim.
Nasılsın?
İyi kardeş, sağ olsun.
Nasıl diyordu Kazakça?
Kolaysın.
Kalaysın abi.
<laughs> İyiyim canım.
Evren abimiz burada. Kaç senedir burada çalışıyorsun abi?
Toplamda 4 sene oldu.
4 senedir buradasın. Mutlu musun?
Yani bayağı mutluyum.
<laughs> Neden bu kadar mutlusun?
Türkiye'den çok çok mutluyum.
<laughs> Neden mutlusun abi?
Türkiye'deki ekonomik nedenlerden dolayı burada daha rahat. Çalışma anlamında, parasal anlamda, ekonomik anlamda burada daha çok mutluyum yani.
Hı hı. Nasıl abi işler burada?
Burada çok iyi ya. Yani beklentimin çok üstünde.
Gerçekten mi? Belki sen profesyonel bir şekilde yaptığın için.
Gene de Türkiye'de bu rakamları kazanamazsın.
Öyle mi?
Çok zor. Çok zor yani.
Abi şuradan şu benim saçları da böyle kırsak burada olur mu?
Olur tabii, değil mi?
<laughs> Şey soracağım abi.
<laughs>
Günde mesela ne kadar çalışıyorsun?
Günde ben maksimum 6 saat, 7 saat çalışıyorum. En fazla 7 saat çalışıyorum.
Sen randevuyla çalışıyorsun değil mi?
Tabii. Günde 3, en fazla 4 müşteri alıyorum. O kadar.
Senin özelliğin nedir abi? Burada bir tek sen randevulu çalışıyormuşsun.
Ya bu randevulu çalışmasam tek başıma çalıştığım için çok sıkışırım.
Hı hı.
O yüzden saçı da ben yıkıyorum.
Hı hı.
Saçı da fönde ben çekiyorum.
Hı hı.
Mecburen tek başıma çalışmak zorundayım. Başka seçeneğim yok.
Peki abi
Çünkü kimseye güvenemem.
Almanya'dan buraya geldin. Yani Almanya'yı bırakıp buraya gelmek yani daha mı refahsın, daha mı mutlusun? Yani neden Almanya'yı bırakıp da Çimkent'e geldin? Kazakistan'a.
Yani burada daha huzurluyum diyelim. Gerçek anlamda burada daha huzurluyum.
Huzur olduğu için.
Kesinlikle.
Niye abi? Almanya.
Ya orası farklı. Burası kendi vatanımız gibi görüyoruz burayı biz.
Hı hı.
Kendi topraklarımız, öz topraklarımız.
Hı hı.
Burada daha rahatsın. Bir nebze de olsa Türklere burada saygı var, sevgi var.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Seviyorlar bizi. Yani atıyorum %70'i bize saygı duyuyor, seviyor. Yaptığımız işe saygı duyuyor.
Hı hı.
Ama çoğu yerde böyle bir saygı yok. Türkleri seven çok az ülkede insan var.
Abi burada da Müge Anlı'yı açtık.
Kesinlikle.
Müge Anlı'yı zaten kaç gündür evde <laughs> abiyle Müge Anlı izliyoruz ya. Arkadaşlar buradan bak. Katil bu ve nerede? Öteki adam yok.
Öteki sorguya almışlar öteki.
Vallahi katil onlar bence. Burada yaşam nasıl? Ucuz mu? Pahalı mı?
Yani benim kazancıma göre normal.
Hı hı.
Ama atıyorum bir fabrikada çalışıyor olsaydım yaşam zor.
Hı hı.
Yani buranın kendi insanı için yaşam gerçekten zor. Ama bizim aldığımız rakamlara göre, kazandığımız rakamlara göre bizim hayat standartlarımız biraz daha yüksek tabii.
Hı hı. Evet. Teşekkür ediyorum abi.
Ben teşekkür ederim.
Umarım tekrardan görüşürüz.
Ayağınıza sağlık.
Evren abiyle bayağı 4-5 gün vakit, hatta 5-6 gün vakit geçirdik.
İnşallah kardeşim.
Yani birkaç gün daha Evren abiyle dursak artık faturalar falan ortak olacaktık. Kiraya ortak olacaktık.
Çek.
Selam. Nasılsın? Güzel.
Güzel.
Güzel. İsmin neydi? Adın kim?
Adım.
Gülnara.
Gülnara. Bu ablamız da sağ olsun yani buraya geldiğimizden beri bizim de böyle çay kahve içer misin? Çok sıcakkanlı, çok iyi bir insan yani.
Казашка, скажи.
Hı.
Узбечка.
<laughs> Ben Kazak değilim, Özbekim diyor.
Ne diyor? <laughs> Özbek miymiş?
<laughs>
Aynen. Bu videomuza sonuna geldik arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Size Kazakistan'da yaşayan Türklerin yaşantısını, ne iş yaptığını, işte mutlular mı, değiller mi, hepsini sizinle paylaştım. Umarım videomu beğenirsiniz. İzleyen herkese sonsuz teşekkürlerimi iletiyorum. Görüşmek üzere diyelim. Bay bay.